Bugün Dünya annemizle aslında bizim olan, bedenimizin bir parçası olan bu gezegenle unuttuğumuz, koparttığımız, koptuğunu sandığımız bağları yeniden kuracağız. Bunu daha önce bolluk bereket çalışmasına katılan pek çok kişiyle yaptık. Herkesle yaptık. Çok iyi biliyorsunuz. Bu çalışma çok keyifli ve bize gerçekten çok iyi hissettiren, çekim enerjimizi çok artıran bir çalışma. Işıkla yapacağız bu çalışmayı. Çünkü zaten hem dünya annemiz için, zaten kendisi çok kutsal, hem kendimiz için biz de çok kutsalız. Bu ışık çalışmasını, vakumlama çalışmasını önden yaptık. Şimdi bu meditasyonu yaparken ayaklarımız yere basılı. İlk kez yapanlar, bunu kayıttan akşam yapacak olanlar birazcık korkabiliyorlar. Bunun sebebi kendi benlikleriyle bağları kopartmış olmaları. Onu yeniden kurduğumuzda genellikle gözyaşlarıyla geliyor ve bizi çok mutlu ediyor ve çok daha güçlü hissettiriyor. Çalışmanın ilk kısmını hocamın kitabından almıştım ama sonra ben onu derinleştirip bütün dünyayla çok güçlü bir bağlantıya dönüştürdüm. Kitabın devamında da aslında bunu ifade ediyordum. Şimdi güzel ve derin bir nefesle ayaklarımız yere basılı ve biz ayak tabanlarımızı tamamen hissediyoruz. Dikkatimiz orada. Ayaklarınızı bu yüzden hafifçe oynatmak isteyebilirsiniz. Güzel bir nefes daha. Ve ayak tabanlarımızın altında devam eden enerji alanımızdan dünyanın merkezine doğru uzayan köklerimiz vardır bizim, tıpkı ağaçlar gibi. Bunlar enerjisel kökler. Şimdi ayak tabanlarımızdan aşağıya doğru inen bu güçlü enerji bağlantılarını var olduğunu hissedelim. Şu an bulunduğunuz odaya gözlerinizi açıp bir bakın.
Ve deyin ki bu oda benim bedenimin bir parçası. Ve gerçekten öyle. Bu oda benim bedenimin ve benim bilincimin bir parçası. Sahiplenin burayı. Burası şu an otel odası olabilir, çalıştığınız bir yer olabilir, belki misafirliktesiniz. Ama gerçekte sizin bilincinizin bir parçası. Şimdi gözleri kapatalım. Ayak tabanlarımızdan aşağı doğru inen bu güçlü enerji bağları odanın zemininin altına doğru insin. Bunu hissedin. Ve zemini kaplayacak şekilde genişlesin. Derin bir nefes. Omurgamız dik ve esnek. Güzel bir nefes daha. Bu enerji bağlarının odanın zeminini tamamen kapladığını hissedin lütfen. Eğer ufacık minicik korkular geliyorsa bilin ki kendinize dokunmaktan korkuyorsunuz şu anda. Derin bir nefes daha. Bütün odanın tabanını kaplıyor şu anda bizim bu güçlü köklerimiz. Bu oda benim, benim bedenimin bir parçası. Ve odanın tamamını şimdi kapladığınızı hissedin. Tamamen benim bedenimin bir parçası. Yukarı aşağı, sağ sol, ileri ve geri. Yavaş yavaş köklerimiz genişliyor. Köklerimiz genişliyor ve derinleşiyor. Bütün evi, bütün şu anda bulunduğunuz tüm bulunduğunuz yere ait olan her odayı, her bölümü tek tek kaplıyoruz. Yan odaları, banyoyu, salonu, Mutfağı acele etmeden yavaş yavaş kendi kendine, kendi hızlarında genişliyor bu kökler. Bu ev, bu mekan benim bedenimin bir parçası. Söyleyin bunu. Burası benim bedenimin bir parçası. Köklerimiz genişliyor. Bütün bu mekanı tamamen kaplıyor. Tuvaleti, banyoyu, enerji alanını tamamen kaplıyoruz. Burası benim. Benim bedenimin parçası. Şimdi köklerimiz iyice derinleşiyor. Belki zemindeyiz. İyice genişliyor. Belki en üst katlardayız. Bütün bulunduğumuz binayı tamamen sarıyor. Bu ev benim. Bu mekan benim. Bu apartman, bu bina benim. Benim bedenimin bir parçası. Fiziksel bedenime dahil. Tamamen kaplamaya, derinleşmeye ve bunun getirdiği gücü, rahatlığı, konforu hissetmeye bırakın kendinizi.
Bu bina tamamen benim bedenimin bir parçası. Ve köklerimiz tüm binayı kapladı. Hiç karışmadan. Şimdi daha da derinleşiyoruz. Daha da güçleniyoruz. Ve zemine doğru, toprağa doğru değiyor şu an köklerimiz. Ve toprağa değdiği andaki rahatlamayı, huzur ve güven hissi, tıpkı annesinin kucağına kavuşmuş bir çocuk gibi duyulan bu eşsiz hissi, dünya annemizin de bizi şefkatle sarışını daha dokunur dokunmaz hissediyoruz. Ve köklerimiz derinleşirken dünya annemiz bundan çok mutlu, biz çok mutluyuz. Bu dünya, bu zemin, burası benim. Benim fiziksel bedenime dahil burası. İyice, iyice derinleşiyor köklerimiz. Ve genişliyor. Tamamen genişlediğini, sardığını hissedin köklerinizle. Binanın bulunduğu o bahçe, o alan, hepsini sarın köklerinizle derinden. Bu alan, bu bahçe benim. Benim fiziksel bedenimin bir parçası. Ve köklerimiz derinleştikçe derinleşiyor şu anda.
Ve genişliyor. Hızla sarın bütün mekanları. Bu sokak, bu cadde, bu mahalle benim. İyice derinleşiyoruz. Benim fiziksel bedenimin bir parçası. Bunu hissediyoruz. Ayak tabanlarımızda hissediyoruz bunu. Genişliyor köklerimiz ve gittikçe çok daha derinlere iniyor. Dünyanın katman katman tabakalarını, toprağın farklı tabakalarını tek tek geçiyoruz. Çiziyoruz. Eğer dişil enerjiye çok ön yargılıysanız ya da kapalıysanız şu an engellemeye çalışan bir tarafınız olabilir. Bu çalışmayı yapmak tamamen güvenli ve getireceği her şey hayatımızı zenginleştiriyor, bilgeleştiriyor ve aydınlatıyor. Çünkü dünya bizim bedenimizin bir parçası. Her şey bizim bir parçamız. Derinleşelim. Köklerimiz gittikçe daha da derinlere iniyor ve genişliyor. Bu şehir küçük ya da büyük hiç fark etmez. Bulunduğunuz bu belde. Düşünün onu. Hissedin ayak tabanlarınızla sardığınızı. Burası benim bedenimin bir parçası. Bana ait. Bu şehir, bu belde benim. Benim bedenimin bir parçası.
Şu an negatif herhangi bir his varsa onu ayaklarınızdan toprağa verin. Anında dünya annemiz onu içine çekecek, dönüştürecek ve bize daha ışıklı hisler olarak geri gönderecek. Verin hepsini, topraklayın. Ayak tabanlarından gönderin. Köklerimiz iyice derinleşiyor. Dizlerinizin bile daha güçlendiğini hissedebilirsiniz şu andan itibaren. Ve yayılmaya devam ediyor köklerimiz, enerji köklerimiz. Derinleşiyoruz ve yayılıyoruz. Bu ülke benim. Benim bedenimin bir parçası. Bu yurt, bu vatan bana ait. Bu ülke benim bedenimin bir parçası. Köklerimiz iyice derinleşiyor. Derinleşiyoruz ve yayılıyor. Bu kıtalar, bulunduğunuz ülkede, ülkenin ait olduğu bütün kıtayı sarın ve denizleri de içine alan bu güçlü, bu sağlam toprak tabakasını ta en alttan, taş tabakasını ta en alttan sarıyoruz. Tüm bu kıta, tüm bu denizler benim. Benim bedenimin bir parçası. Bana ait.
Ve köklerimiz daha da derinleşiyor. O kadar derinleştik ki inanılmaz sertlikteki çok güçlü bu tabakaları katman katman aşarak ta merkeze doğru gidiyoruz. Tüm bu kıtalar, bütün bu okyanuslar, dünyanın tamamı, buzullar benim, benim bedenimin bir parçası. Bu gezegen bana ait. Dünya benim. Bu gezegen bana ait. İyice derinleşin tamamen. Köklerimiz gittikçe daha derinleşiyor. Bu sert tabakaları katman katman tamamen aştık. Ve artık sıcaklığın çok yükseldiği bir yere geldik. Şimdi daha da derinleşerek bu merkezi güneşin içinde dalıyoruz. Enerji köklerimiz. Dalar dalmaz bu muazzam enerjinin köklerimizi tamamen doldurduğunu, bu enerjiyle bizi canlandırdığını hissediyoruz. Kızıl, turuncu, ak kol rengindeki bu güçlü enerji bütün köklerimizi yavaş yavaş dolduruyor şu an ve gittikçe hızlanıyor. Hızlanıyor ve hızla onu sarmış olan, içine dalmış olan tüm köklerimizi aşarak, doldurarak yüzeye doğru çıkıyor şu an. Çok güçlü, durdurulamaz ve muazzam besleyici bu enerji. Bütün köklerimizden, ayak tabanlarımıza ulaşacak bütün köklerimizden yukarı doğru çıkıyor.
Dünya benim. Ta yukarı, hızla aşarak, ta yukarı bulunduğumuz alandaki yüzeye kadar geldi ve hızla yukarı çıkıyor, devam ediyor. Çok yoğun, çok güçlü bir akışla yukarı doğru geliyor ve ayak tabanlarımıza değdiğini şimdi sıcacık hissedin ve hızla bütün bedenimize doğru tabanlarımızdan girerek yayılıyor. Sol tarafınız daha kolay alacaktır. Gayet normal. Sağ tarafınızda enerji alanınız doluyor. Gayet normal. Ta ayak tabanlarımızdan yukarı doğru doluşunu hissedelim. Dünyanın merkezinde olan tüm çakralarımız şu an bu ışıkla, bu güçlü güneşin ışığıyla, bu enerjiyle aydınlandı. Ve bu merkezdeki çakralarımız bizi çok daha güçlü bir şekilde dünyaya bağlıyor. Dünyayla ilişkimiz de güçleniyor. Şimdi ayak bileklerimizdeki güzel çakralar ve fiziksel bedenimiz, tüm hücrelerimiz bu güçlü enerjiyle doluyor. Enerji o kadar güçlü ve yoğun ki fiziksel bedenimizi doldururken bu güçlü enerjinin dışarı doğru da akkor şeklinde, turuncu renkli belki nasıl görüyorsanız şu an, yayıldığını, bir ışık gibi parladığımızı biliyoruz. Ve yukarı doğru çıkıyor tüm kemiklerimiz, tüm hücrelerimiz, bacaklarımız, dizlerimiz. Her nefeste çekin onu yukarı şu an bu güçlü enerjiyi. Ta kalçalarımıza kadar geldi şu an. Tüm hücrelerinizi sardığını, bir tulum gibi içeriden ve dışarıdan tamamen sardığını hissedin. Kuyruk sokumundaki kök çakra merkezinizin bu enerjiyle dolduğunu, bağlandığını hissedin. Tamamen güçlü şu anda. Ve yukarı doğru çıkıyor şu an. Tüm çakralarımız, tüm dokularımız, tüm hücrelerimiz Omurgamız, karnımız, içeriden ve dışarıdan bu güçlü enerjiyle doluyor ve kaplanıyor. Çekin yukarı doğru, çekin. Kalbimize kadar geldi. Bu bilgeliğin kalbimize dolmasına izin verin. Bu yumuşacık, şefkatli ve bilge, bu dişil halinize uyanmaya izin verin. Ve bu güzel, sıcacık, yoğun enerji yukarı doğru çıkmaya devam ediyor. Omuzlarımız, şimdi kollarımız, ellerimiz tamamen bununla kaplı. Dokunduğumuz her şeye bolluk, bereket, sevgi, şefkat katıyoruz. Yukarı doğru çıkıyor boynumuz, ensemiz, sıcaklığı ve yumuşaklığıyla ve gücüyle bütün gerilimleri almasına izin verin. Yumuşacık, sıcacık. Ve şimdi yukarı doğru çıkıyor. Yüzümüz, kulaklarımız, beynimiz, tüm dokularımız bu yumuşacık, sıcacık, bizi içeriden ve dışarıdan kaplayan bu enerji tamamen doluyor. Bedenimizin bir tulum gibi içeriden ve dışarıdan tamamen bu enerjiyle sarıldığını hissediyoruz. Bu gerçek, bu zaten böyle. Dünyanın ve gökyüzünün, annemizi ve babamızı, dişilin ve erilin tüm yüksek bilgisine, tüm korumasına sahibiz. Hem dünya annemizin korumasına, beslemesine, hem gökyüzünden korumaya, beslenmeye, desteklenmeye yeniden hazırız şu an. Bu histe kalabildiğiniz kadar kalın. Ve şükür duygusunu hissedin güçlü bir şekilde şu an içinizde yükselen. İzin verin.
Sevgili baş melek Mikail, dünya annemiz, gökyüzü konumuz. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.